Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle Luna Classic ve Luna hakkında genel bir analiz yapacağız. Şu reklamları şuradan bir toz edelim. En gıcık olduğum şeyler arkadaşlar şu reklamlar. Bildiğiniz gibi Luna hakkında arkadaşlar beklentilerimiz vardı. Onları da söylemiştik sizlere. 7 günde güzel bir artış gerçekleşti. %22'ye yakın bir artış gerçekleşti. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cidden çok önemli arkadaşlar. Abone olarak bize destek vermeniz çok iyi. Videomuz daha iyi arkadaşlar sıralara çıkıyor ve daha fazla kişiye ulaşıyoruz. Hazırsanız videomuza geçiş sağlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Luna ve Luna Classic tarafına bakacağız. Öncelikle şunları belirteyim. Hiçbir şekilde arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar arkadaşlar bizim kendi analizlerimiz sonucunda konuşmalarımız. Biz uzman kişiler ya da yatırım danışmanları değiliz. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Şimdi Luna ve Luna Classic tarafına bakacağız. 7 günlük bir süreçte %21'lik Luna Classic'te bir artış gerçekleşmiş. Luna'da da arkadaşlar %27'lik bir artış gerçekleşmiş. Burada bir artış beklediğimizi zaten daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Niye? Çünkü Luna ve Luna Coin'in kendi şahsi düşüncem olarak Solana bir ara nasıl yıkıldı, dağıldıysa arkadaşlar bunlar da o şekilde yıkıldılar. Topluluk odaklı projeler oldukları için bir tweet'e, bir haber arkadaşlar tekrardan yükselip güzel karlar bırakabileceğini düşünüyorum. Hatta şöyle portföyümüze bakarsak Luna'da arkadaşlar elimde tutuyorum. 98 bin liralık da bir karı var. Shiba'dan da güzel kar elde ettik arkadaşlar. Shiba videosunu da bugün paylaşacağım, onu da izlersiniz. Şimdi arkadaşlar Luna tarafında bakarsanız 10.5'lardan 13.5'lar arkadaşlar, hatta 14-15 bandınız arkadaşlar görmüş, zorlanmış. Şimdi dediğimiz gibi bunlar da düzeltme gelebilir mi? Shiba tarafında da söylemiştim. Düzeltme gelebilir. Ama arkadaşlar düzeltme gelmezse Luna tarafında şu gördüğünüz %28'lik bandını gördünüz. Arkadaşlar %70'lere kadar görebilecek. Hatta benim uzun vadede Luna'da beklentim arkadaşlar yüksek. Yani nasıl söyleyeyim sizlere, bir 8-10x civarı Luna'dan da, hatta Luna Classic'ten de ikisinden de beklentim var. Biliyorsunuz biri artınca diğeri de artar arkadaşlar. Hatta bu Luna'nın USD cash'inden de bahsedelim. Onu soranlar da var. Şu an arkadaşlar o konuyla pek ilgilenmiyorum ama bunların artışıyla arkadaşlar onlarda da, yani bunların üçü birbiriyle bir sarmal halinde. Biri artarsa arkadaşlar diğer ikisi de artar. Öyle söyleyeyim sizlere. Takip ediyorsanız elinde tutan varsa arkadaşlar bunların artışıyla zaten o da ister istemez artışa geçecek. Ama artık o bir sabit birim olmaktan çıktı arkadaşlar. O bir sabit birim değil. Onu unutun. Tekrar 1 dolar olur mu vesaire muhabbetler arkadaşlar mümkün değil. Evet. Size şunun bilgisini de vereyim.
Şimdi önerilen kısımlara bırakacağım, izlersiniz. 100x'lik Solana ağında meme coin nasıl bulunur adlı video paylaşmıştık. Orada bir tanesi arkadaşlar, sadece bir tanesine dikkat çektim. Onu da bir takipçimiz söyledi. Bir gecede arkadaşlar 21 kat artmış. Sizler arkadaşlar buradan coinleri toplayın. 10'ar 20'şer dolarlık toplayın gibisinden arkadaşlar söylemiştim. O aralarında 4x, 5x, 7x yapanlar var. Ben hatta bir gecede 100x yapan coin bile arkadaşlar gördüm. O videoyu da izleyip arkadaşlar o videodan da ders çıkarabilirsiniz. Orada nasıl balık tutulur onu anlattık arkadaşlar. Çok önemli bir video. Çünkü güzel karlar bırakabiliyor. Videoyu izleyince zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi Luna'dan arkadaşlar bir haftalık süreçte %28'lik bir artış var. Ama biz %50'nin üstünde normalde bir artış bekliyoruz. Olma ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Tabi olmama ihtimali de yüksek. Ama şu an piyasa canlı bir şekilde hareket ediyor. Aralık Ocak ayından sonra da bir boğa beklentisi içerisindeyiz arkadaşlar. Bu beklentimiz gerçekleşmesi durumda 8-10x arasında arkadaşlar artışlar gerçekleştirecektir. Hatta arkadaşlar geçen boğada da bildiğiniz gibi hangi coin'e attıysanız, beklediyseniz güzel artışlar elde etmişsinizdir. Bir aylık grafiğine baktığımız zaman 12 bandından arkadaşlar 13,5 bandına kadar arkadaşlar artış gerçekleşmiş ama önemli olan şu alt bantlardan toplayıp üst bantlardan satabilmek ya da alt bantlardan toplayıp arkadaşlar sabırlı bir şekilde bekleyebilmek. Bir yıllık grafiğe baktığımız zaman bir yılda düşüşler arkadaşlar bakın hatta 39 40 liralardan düşmüş. Boğa sezonunda arkadaşlar bu 40 liraları mecbur geçmek zorunda. Bunu da sizlere söyleyeyim. Mecbur arkadaşlar geçmek zorunda ki ayakta tutunabilsin. 179 AT seviyesi. Bunlar gelir mi diye soranlar da var. Arkadaşlar boğada her şey mümkün. Bakın bir boğa sezonu güzel bir arkadaşlar hype, topluluk desteği ve bunun da arkadaşlar dışında güzel bir iki haberle şu bantları bile kırabilir. Çünkü Luna'da arkadaşlar bildiğiniz gibi Luna şu an bir enkaz. Ha bu enkaz yerin dibini de görebilir. Enkaz yükseklere de çıkabilir. Ama eğer enkazı doğru bir şekilde Solana'daki gibi kontrol edebilirsek arkadaşlar güzel karlar alabiliriz. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak Luna'da arkadaşlar yorumlarımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Telegram kanalımız var. Orada canlı sorularınızı sorabilirsiniz. Birebir bana arkadaşlar grup üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Anlık bildirimler çok önemli. Telegram üzerinde de anlık canlı olarak arkadaşlar bilgilerimizi aktarmaya çalışacağız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.